üç yüz altmış beslenmeden merhaba, ben diyetisyen Meltem Babacık. Bugün birbiriyle karıştırılan iki farklı kavramdan bahsedeceğim. Probiyotik ve prebiyotik nedir? Probiyotik, yaşam için anlamına gelen Yunanca kökenli bir kelimedir. Sağlık üzerinde yararlı etkiler gösteren canlı mikroorganizmalardır. Yani dost bakterilerdir. Prebiyotikler ise ince bağırsak enzimleri tarafından parçalanamayan doğal ve yapay karbonhidratlardır. Başlıcaları laktuloz, inülin, dirençli nişasta ve fruktooligosakkaritlerdir. Probiyotikler bağırsak sistemindeki bakterilerin gelişimini aktive ederek sağlığı olumlu etkileyen besin bileşenleridir. Yani probiyotikler beslenmek için prebiyotiklere ihtiyaç duyar. Başlıca prebiyotik içeren besinler ise soğan, sarımsak, muz, enginar, hindiba ve kuru baklagiller örnek verilebilir. Simbiyotikler ise probiyotikleri ve prebiyotikleri birlikte içeren besin takviyeleridir. Yeterli ve dengeli beslenme ile probiyotiklerin ve prebiyotiklerin alımı yeterli sağlanabilmektedir. Ancak gereksinimi artmış ve hastalığa özgü durumlarda hangi probiyotiği ve prebiyotiği kullanacağınızı mutlaka önce doktorunuza danışın. Doğru bilgiye ulaşabilmek için üç yüz altmış beslenmeyi takip edin.